Boş ver gitsin, umursama. Çünkü hayat seni değil, sen hayatı üzmelisin. İşte bu yüzden bazen altını çizdiklerinin üstünü çizmelisin. Haddinden fazla kıymet verip gereğinden fazla ısrar ettiğin herkes, istisnasız herkes seni buna pişman edecektir. Yaz kenara, lazım olur. Dostlar vardır, keşkelere seni boğdurur. Ama öyle dostlar vardır ki iyi kiler ile gözlerini doldurur. Gerçek sevgi sabırdır, her şeye dayanır, affeder, çabalar, gerektiğinde susar, kabullenir ama asla bitmez. En güzel intikam başarıdır. Seni sevmeyen herkesi üzer. Allah kimseyi yanlışı savunacak kadar cahil, doğruyu inkar edecek kadar da nankör yapmasın. Hayat insanı yormaz, insanı insanlar yorar. Hayat topraktır, kuyuyu insanlar kazar. Bırak gitsin, dönerse senindir, dönmese zaten hiç senin olmamıştır. Unuttuğum kimse yok, silinip giden değerler var sadece. Önemsiz gördüğüm kimse yok, önemini yitirenler var sadece. Ben Ömer Hançeri. Kader gayrete aşıktır derler. Çektiğin zahmet gün gelir, rahmete dönüşür, sabret. İyi olun, çünkü iyi olursanız kaybedeceğiniz tek şey kötülüktür. Öğrendik ki her yarayı saran zaman değil, sevgidir. Eğer birisi sizi anlamıyorsa onu kendi haline bırakın. Zaman ona her şeyi anlatır. Ey benim yetim gönlüm, bırak gamlı düşünmeyi, sus ve sabret. Gözyaşının hesabını Rabbin sorsun, sen hakkını helal et. Şems-i Tebrizi. Ve öğrendim ki hayatta hiç kimseye minnet etmeyeceksin. Çünkü minnet ettiğin herkes sonrasında kendini nimetten sayıyor. Zaman değil de insan geçiyor gibi, evvela hevesi, sonra kendisi.
Sen yoksun, yeryüzünün en güzel şehirlerinden biri boşaldı, saman sarısı. Git tabii, geri döneceksin ve bana geri döndüğünde ben de sana döneceğim ama sırtımı. Seni bırakmam sözüne inandığım tek kişi annem. Bir hayallerimde bana yarsın, bir hayallerimde bana tutsak. Ne yapsam nereye gitsem adını anar, gözlerini dilerim, bilir misin nasıl sevildiğini? Ey sevgili! Allah yürüdüğünüz yolları güzel insanlara çıkarsın. Amin. Ahtım seni sevmekti ya, varsın imtihanım özlemek olsun. Allah dualarınızı kabul ediyorsa bu sizin imanınızı artırır. Geciktiriyorsa sabrınızı artırır. Eğer kabul etmiyorsa biliniz ki sizin için hazırladığı daha güzel şeyler vardır. Unutmayalım ki Rabbim ihmal değil, imtihan eder. Bir insanın bir insana verebileceği en güzel hediye, ona ayırabileceği zamandır. Yaz geçmiş, kış geçmiş, can eskimiş, ruh eskimiş, akıp giden zaman ömrün bahanesiymiş. Uzun uzun yaşamak değil, doya doya yaşamak en güzeliymiş. Hiçbir insan nedensiz girmez hayatımıza. Bazıları sınavımızdır, bazıları ceza, bazıları ise en değerli hediyedir bize. Çünkü yaşam bir tesadüf değil, yaptıklarımızın aynadan bir yansımasıdır. Hayat sana ancak senin ona verdiklerini geri verir. Bunu unutma. Hayatımdan çıkanlara teşekkür etmek istiyorum. O boşluklar olmasa doğru insanları nereye alacaktım? Neyin var anlat diyorlar, anlatıyorsun, boş ver diyorlar. Değil senle küs olmak, benden nefret ediyor olsan bile saçının tek bir teline zarar gelmesini istemem. Herhangi birinin senden nefret etmesinin asıl nedeni senin gibi olmak istediği halde asla senin gibi olmayacağını bilmesidir.
Bazen alıp başını gitmeli, yanına sadece 2-3 şarkı almalı. Seni sevmeyen acı söyler, dostun sana söyleyeceği acı dahi olsa senin canını acıtmayacak şekilde tatlı dille söyler. Susarak unutmayı, yaşayarak alışmayı, güvenerek aldanmayı, severek kaybetmeyi öğrenmiş bir insan için yalnızlık dert değil, tam tersine zevktir. Hayat bu, bir bakarsın her şey bir anda son bulur. Hayat bu, son dediğin anda her şey yeniden can bulur. Benim de ağır gelecek cümlelerim var da söyleyecek acımasız bir kalbim yok. Küçük bir çocuğun annesine baktığı gibi aşkla bakıyorum sana. Öylesine saf, öylesine güzel. Hayat o kadar acımasız ki bazen doğru olanı yapmak için en çok istediklerimizden vazgeçmemiz gerekir, hayallerimizden bile. Yaşanmamış acılar üzerine ben olsam demek, sadece başkalarının acıları üstünden ahkam kesmektir. İnsan iki küçük et parçasıyla ölçülür, kalbi ve dili. Yokluğunda bir damla suya muhtaç, aç bir aç. Geçer elbet efendim, bazısı teğet geçer, bazısı deler geçer, bazısı deşer geçer, bazısı parçalar geçer ama mutlaka mutlaka geçer. Kalbi kırdıktan sonra gelen özür, doyduktan sonra sofraya gelen tuz gibidir, ihtiyaç kalmaz. Gün gelecek ve siz yediğiniz haklar için Allah'a çok yalvaracaksınız, affedilmek için. Bazen insan ben iyiyim dediğinde gözlerinin içine bakıp iyi değilsin biliyorum diyecek birine çok ihtiyaç duyar. Seni özledim, gözlerini özledim, sözlerini özledim, gülüşlerini özledim. Hakimlerin nükteci olmaktan ziyade bilgin olması, alkıştan ziyade saygı toplamaya, kendine güvenmekten ziyade öğüt almaya meyletmesi lazımdır.
Ben sabahları severim, oldum bittim. Sabahları, çocukları, bütün başlangıçları. Müziğini hep yanında taşı, hiç beklemediğin bir anda hayat seni dansa kaldıracaktır. Sana iyilik edene fazlasını yap, kötülük edene hiçbir şey yapma, onun kötülüğü kendine yeter. Bilmeden kalbine düşmüş bir çarpıntıyım ben. En güzel dostluk, Rabbinizin dostluğunu duayla hissetmektir. Benim ne ırk önyargım var, ne sınıf önyargım var, ne de din önyargım var. Tek umursadığım kişinin insan olması ve bu benim için yeterli. Vicdanlı ve dürüst olmak, hesaplı olmaktan iyidir. Hesap insanı makam sahibi yapar da vicdan daha önemli bir işe yarar. İnsanı insan yapar. Oysa ben sen üşümeyesin diye canımı yaktım kaç defa. Değerini bilmiyorsa onun için mücadele etmenin ne anlamı var? Bazen daha çok çekiliyorsun yüreğinin en kuytu köşelerine, insanların ne kadar çirkinleşebildiklerini gördükçe. İnsan bazen sevdiğinin gülüşünü yüreğinin ceketi yapmak istiyor. Boş yere canı yanmaz insanın, ya bir eksiklik vardır geleceğe dair ya da bir fazlalık geçmişten gelen. Hayat öyle bir şeydir ki doğarken neden ağladığını yaşarken fark ettirir. Kalbinize not düşün, hayat hesapla değil, nasiple yaşanır. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizleri sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun inşallah. Yüreğimizden geçen özlü, güzel, düşündüren sözler. Sizler de kendi yüreğinizden geçen o güzellikleri lütfen yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten çok ama çok değerli dostlarımsınız. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Saygılarımla. Her şey ama her şey istediğiniz gibi olsun inşallah.